Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün S-Link'in üçü bir arada kablosuz şarj cihazını kısa bir şekilde inceliyoruz. Artık yavaş yavaş kablolardan uzaklaşıyoruz. Her şey kablosuz şarja dönmeye başladı. Hem akıllı saat hem kulaklık hem de telefonunuzu şarj edebilmeniz için üçü bir arada kablosuz şarj cihazları çok fazla popüler olmaya başladı. S V C W F yüz on olarak geçiyor. on beş watt ibaresini ve MagSafe'i burada görebiliyoruz. Bunun haricinde arka tarafına baktığımız zaman da çeşitli özelliklerinden bahsedilmiş. iOS cihazlarla tamamen güvenilir bir şekilde uyumlu olduğundan bahsedilmiş. üç cihazı da aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Özellikle kuvvetli mıknatıslar olduğundan bahsedilmiş ve üç cihaza kadar da aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Kutu içerisinde şarj aletinin dışına ne çıkıyor bir buna kısa bir şekilde bakalım. Ekstra bir mıknatıs aparatı geliyor. Telefonunuza MagSafe desteği yoksa, yani bir iPhone kullanmıyorsanız buna mıknatıs özelliği kazandırabiliyorsunuz. Bunun haricinde bir de bir ucu Type A, bir ucu Type C güzel bir kablo geliyor. Ne çok uzun ne de çok kısa. Benim gündelik hayatta kullanmış olduğum cihaz Xiaomi on dört Ultra. Bunda biliyorsunuz bir mıknatıs desteği bulunmuyor ve kullanmış olduğum kılıfta da herhangi bir MagSafe desteği bulunmuyor. İçerisinden gelen bu aparatla beraber artık ne yapabiliyorsunuz? Mıknatıs özelliğini kazandırabiliyorsunuz. Telefonumuza düzgün bir şekilde hizalayıp takıyoruz. Şöyle. Şimdi artık telefonumuzda MagSafe desteği bulunuyor. Rahat bir şekilde artık takabiliyoruz. Bu arada yapışkanları çok çok da iyi değil. Hani belli bir süre ısıtarak veya bastırarak uygulama yapmanız gerekiyor. Direkt hemen tutmuyor. Bu arada böyle ürünleri kullanırken düzgün adaptörleri de kullanmaya dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sonuçta on beş watt bir kablosuz şarj özelliği destekliyor. Siz gidip ucuz bir adaptör kullandığınızda on beş wattı veremediği için telefonunuzda on beş watt kablosuz şarj olamayacaktır. Böyle durumlarda da sanki ürün şarj etmiyormuş gibi bir algı oluşabiliyor. Ancak düzgün adaptör kullanıldığı takdirde on beş watt tabii ki de verebiliyor. Şu anda şarja takılı ancak herhangi bir bildirim ışığı göremedim. Şimdi hemen telefonumuzu şöyle oturtuyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda kablosuz olarak şarj olmaya başladı. Yamukta tutsanız yapışıyor, bırakmıyor kolay kolay. Sol tarafta kulaklıklar için dizayn edilmiş bir bölüm bulunuyor. Buraya da kablosuz şarj özelliği bulunan kulaklığınızı bıraktığınızda gördüğünüz gibi hemen şarj almaya başlıyor. Şarjı bıraktı, koyduk. Tekrardan şarj almaya başladı. Üst tarafta tabii ki de akıllı saatler için. Ancak şu an elimde bulunan bütün akıllı saatler pinli şarj olduğu için, yani kablosuz şarj özelliği desteklemediği için bunu deneyemeyeceğim. Kablosuz şarj özelliği destekleyen Apple Watch olur, farklı bir saat olur. Oturttuğunuz anda yine o da şarj almaya başlıyor. Şöyle bir göstereyim. Hem kulaklığı taktım hem de telefonumu şöyle oturttum. Gördüğünüz gibi hem şu an telefonum şarj oluyor hem de kulaklığım şarj oluyor. Aşağıdaki mavi bildirim ışığının yandığını görebiliyoruz. Malzeme kalitesi gayet güzel. on beş watt hızlı şarj etmesi hoşuma gitti. Görüntü olarak sade bir görüntüsü var. Kaba bir görüntüsü yok. Taşınabilirliği güzel. Tek bir ürünle hem kulaklığınızı hem akıllı saatinizi hem de telefonunuzu şarj edebilmeniz bence büyük bir avantaj. En önemli zaten avantajı da kablo kalabalığından kurtulmuş oluyorsunuz. Düşünün mesela akıllı saatinizi, kulaklığınızı, telefonunuzu şarj edeceksiniz. Üçünün de şarj aleti farklı, kablosu farklı falan. Karışık bir görüntü oluşur. Ancak bu ürün vesilesiyle bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İşlevselliği, kullanışlı, güzel, uzatılacak bir şeyin de olduğunu düşünmüyorum. Ürün bu şekildeydi. Hoşunuza giderse açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.